Avuçlarını yere koy, ellerini yere koy. Tamam, sporcu duruşuna geç. Tamam, şimdi bir de pozu yapabilirsin sadece.
İsmim Bülent Türker, Narlıdere Futbol Okulları sorumlusuyum. altı yıldır Altınordu Futbol Kulübü'nde görevliyim. Kendim beden eğitimi öğretmeniyim. Celal Bayar Üniversitesi'nden mezunum. Uzmanlığım jimnastik antrenörlüğü. Ee, Altınordu Futbol Kulübü'nde e, çocuklarımıza e, jimnastik eğitimi veriyoruz. Bunun en büyük sebebi çocuklarımıza futbolun içinde sakatlıkların önüne geçebilmek, e, düşerken nasıl düşüleceğini e, onlara öğretiyoruz. Altınordu Futbol Kulübü sadece futbol eğitiminin dışında çocuklarımıza zıplamayı, düşmeyi, eğitimini veren bir kulüp olarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Çocuklarımıza ufak yaşta e, jimnastik eğitimini, temel eğitimini verip e, çocuklarımızın ileri dönemde sakatlıkların önüne geçmek asıl amacımız, hedefimiz. Ee, onun üzerine e, sıkı bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Bu pandemi dönemi salonlarımız e, kapalıydı. Şu an e, izinlerin çıkmasıyla faaliyetlerimize başladık. E, coşkulu ve tempolu bir şekilde antrenmanlarımız devam ediyor. Kesinlikle jimnastiğe çok ufak yaşta başlamak gerekiyor. Çünkü e, yaş ilerledikçe kas yapıları sertleşiyor ve jimnastiğin ana temelinde esneme vardır. Ve bu esnekliği çok ufak yaşta vermen gerekiyor. Onun için çok geç yaşta başlamak doğru değil. Çocuklarımızı e, hangi sporla uğraşacaksa illa futbol değil, jimnastikle tanışması gerekiyor. Futbolda e, en çok yaşanan durumlar e, sakatlıklar. Bunun en büyük sebebi çocuklarımızın nasıl düşeceğini bilmediklerini ve biz bunlara e, burada çocuklara esnekliği, öncelikle esnekliği kazandırıyoruz. Ondan sonra futbolun içinde nasıl e, bir sert müdahalede nasıl düşeceğini e, öğretmeye çalışıyoruz.